Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. 701. rivayetimiz İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan geliyor. Şöyle dedi. Eten Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem raculun fekale inni ecidu fi nefsi şey'en minel vesveseti لأن أكون حمامة أحب إلي من أن أتكلم به. فقال النبي صلى الله عليه وسلم Allahu Ekber, Allahu Ekber, Elhamdülillahillezî radde emrahu ilel vesvese. Efendimiz Aleyhisselam'a bir adam gelip ben içimde biraz vesvese hissediyorum. Benim yanıp kömür olmam onu dile getirmemden bana daha sevimlidir dedi. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam iki defa tekbir getirerek Allahu Ekber, Allahu Ekber. Onun halini vesveseye çeviren Allah Celle Celaluhu'ya hamdolsun buyurdu. Yani vesveseye çeviren Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, yani kişinin içerisinde bazı duygular geçer, bazı şeyler geçer. Bunları vesveseye dönüştüren Allah'a hamdolsun. Bu sadece müminde olur, başkalarında olmaz. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayeti şöyle dedi. Ela uhbirukum bi vudu'i Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem feda'a bima'in fetevadda'a merraten merraten. İbn Abbas radıyallahu anhuma size Resulullah Aleyhisselam'ın abdestini bildireyim mi deyip su getirtti. Sonra da azalarını birer kere yıkayarak abdest aldı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kâle emmeni Cibrilu aleyhisselam indel beyti merrateyni fesalla biye zuhra hine zâleti şems ve kânet ke kadri şiraki ثم صلى بي العصر حتى صار ظل كل شيء مثله وصلى بي المغرب حتى حين أفطر صائما وصلى بي العشاء حين غاب الشفق وصلى بي الفجر حين حرم على الصائم الطعام والشراب وصلى بي الظهر حين صار ظل كل شيء مثله وقت العصر بالأمس وصلى العصر حين صار ظل كل شيء مثليه وصلى بي المغرب حين أفطر الصائم وصلى بي العشاء حين مضى ثلث الليل الأول وصلى بي الفجر فأسفر ثم التفت إلي فقال يا محمد هذا وقت الأنبياء قبلك الوقت ما بين هذين الوقتين. Cebrail Aleyhisselam bana Kabe'nin yanında iki defa beş vakit namaz için imamlık yaptı. Güneş batıya meylettiği zaman ki o zaman gölge bir takunya tasması kadardı, bana öğle namazını kıldırdı. Her şeyin gölgesi kendi kadar olduğunda da bana ikindi namazını kıldırdı. Oruçlu kişinin orucunu açtığı vakitte bana akşam namazı kıldırdı. Güneşin kızıllığı kaybolunca da yatsı namazını kıldırdı. Oruç tutan kişiye yeme ve içmenin haram olduğu vakitte de sabah namazını kıldırdı. İmsak vaktinde yani.
Sonra bana bir önceki gün ikindi vaktinde olduğu gibi her şeyin gölgesi kendisi kadar olduğunda öğlen namazını kıldırdı. Yani ne demek bu? Öğlen namazının son vaktinde öğlen namazı kıldırdı. Her şeyin gölgesinin kendisinin iki katı olduğunda ikindi namazını kıldırdı. Oruçlu kişinin orucunu açtığı vakitte akşam namazını kıldırdı. Gecenin ilk üçte biri geçtiğinde yatsı namazını kıldırdı. Sabah namazını da hava biraz aydınlanınca kıldırdı. Yani bizim şimdi Hanefilerin yaptığı gibi. Sonra da bana dönüp ey Muhammed, bu vakitler senden önceki peygamberlerin de vaktiydi. Namaz vakitleri her iki vaktin arasıdır buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanları yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.